Herkese merhaba. Evet, sonunda soru cevap videosu çekebiliyorum. Niye böyle giyindim? Tabii ki de soru cevap videosu için böyle giyinmedim ama şu an düğünden geliyorum. Elbisem içimde. Ee, saat biri yirmi bir geçiyor şu anda arkadaşlar ve hazır makyajım varken saçlarımı da ilk defa böyle fönlü göreceğiniz için oturup gecenin bu saatinde soru cevap videosunu çekmeye karar verdim. Büyük, büyük ihtimal bunun montajını sabah yapıp videoyu sabah yükleyeceğim ama şu anda bunu çekmek için uygun bir zaman olduğunu düşünüyorum. Ee, inanılmaz güzel sorular geldi. Çok fazla soru geldi. Öncelikle bunun için gerçekten çok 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 teşekkür ediyorum. Zaten bin abone olmaya çok az bir şey kaldı. iki üç kişi falan kaldı. En son dok-, doksan sekizdi sanırım. dokuz yüz doksan sekizdi. Ee, çok az kaldı zaten. O yüzden çok mutluyum. E, bunun hemen arkasından bin aboneye özel bir çekiliş videosu gelecek. Buna emin olabilirsiniz. Çünkü çok az kaldı, e, bu sayıya ulaşmamıza. Şimdi sorularınızı tek tek isimlerinizi okuyarak hızlı bir şekilde cevaplamaya çalışacağım. Umarım buna, e, süre yeter. Yani çok fazla uzun bir video olmasından da kaçınacağım. E, o yüzden kısa bir şekilde sorularınızı cevaplayacağım ama mutlaka herkesin sorusunu okuyacağım. O yüzden videoyu izlemeye başlayabilirsiniz. İlk soru İrem Tekeli'den gelmişti. En sevdiğin yemek ne? Çok merak ediyorum. Acaba bu fiziği neye borçlusun demiş. Çok teşekkür ediyorum öncelikle bu güzel yorum için. En sevdiğim yemek diye bir adlandıramam bir şey ama, e, çok fazla ekmek yemiyorum ben. Sadece sabah kahvaltısında çok ekmek tüketiyorum. O da mutlaka çavdarlı oluyor ya da kepekli olmasına özen gösteriyorum. Onun dışında hani akşamları sulu yemek bile olsa ekmek yemiyorum. E, reçelle aram yok, balla aram yok. Şerbetli tatlılarla hiç aram yok. Baklava yani önüme sittin sene koymasanız aklıma bile gelmez. Sütlü tatlı severim. E, onun dışında yani bu herhalde bunlar. Bu Gözde K N K sormuş. Soyadını bilmiyorum artık. Ee, sorum şu, istediğiniz yerde misiniz yoksa başka hayaliniz mi vardı? Şu an istediğiniz bir yerde misiniz? Başka hayaliniz mi vardı? Ee, aslında şu an evet istediğim bir yerdeyim ama hani tabii ki de kafamda bazı hayaller var. Ee, yani keşke olsalar mıydı? Tabii olsalar güzel olurdu ama yani şu anda da hani o kadar aşırı mutsuz değilim yani. Çok şükür. Selin Göz, Göze'den sormuş. En sevdiğin yemek ne, seviliyorsun demiş. Teşekkür ederim. Dediğim gibi en sevdiğim yemek, e, diye bir şey yok. Her şeyi yiyebilirim. Çok yağlı olmadığı sürece yağlı yeme-, yemekleri asla yiyemiyorum. <clears throat> Ece Altaş demiş ki dolabının olmazsa olmaz parçaları nelerdir? E, iş dolayısıyla çalıştığım için gömlekler ama hani ben acayip şey gömlekler giymiyorum yani böyle işte düz renk ya da ne bileyim çok hani böyle iş kadını vari giymiyorum. Mesela hiç öyle giyinmedim. Hiçbir zaman kumaş pantolon giymiyorum mesela. Se-, tarzım değil. E, genellikle spor gömlekler, işte hani AliExpress videosunda gösterdiğim gömlekleri falan o tarz gömlekleri giyiyorum. Ee, onun dışında kotlar tabii ki de dolabın vazgeçilmezi olabilir. Ee, yaz için kot şortlar olabilir. Etekler olabilir. Tonla elbisem var. Elbiseler olabilir. Yazlık, kışlık fark etmez.
Yani bunlar olabilir herhalde. Bir de basic siyah ve beyaz tişörtler. Evet, onları çok tüketiyorum. Tüketiyorum neyse işte. Hande Nur Kapar demiş ki alışverişlerini hangi dönemlerde yapıyorsun? Genelde indirimleri sık sık takip ediyor musun? E, alışverişlerimi daha çok internetten yapıyorum ben. Çok internet alışverişi yapıyorum gerçekten. Onun dışında tabii ki indirimleri takip ediyorum. Mesela özellikle Victoria's Secret'ın ve Pink'in indirimlerini çok takip ediyorum. E, iç çamaşırlarını falan da hani kullandığım için. E, onun dışında Stradivarius, Bershka, e, Pull and Bear gibi mağazalar genelde benim tarzıma hitap ettiği için onların indirimlerini takip ediyorum. Zara, Mango, hani onları ama Mango açıkçası eskisi kadar çok beni cezbetmiyor. Yani birazcık böyle bozdu gibi geliyor. Bu, bunlar olabilir. Moda Teknesi demiş ki AliExpress'ten bir şeyler alacağım ama Türk parası geçiyor mu acaba merak ediyorum. Çok sevinirim cevaplarsan demiş. Türk parası AliExpress'te geçmiyor diye biliyorum. Yanlış bir bilgi vermek istemem. Ben genellikle dolar üzerinden alıyorum ama mesela benim bir arkadaşım onu T L'ye çevirttirip alıyor. Kredi kartıyla da T L üzerinden alıyor olabilir. Yani bu konuda çok emin değilim. Yanlış bir şey söylemek istemem. Elif Balat hangi burçsunuz demiş. Başak Burcu'yum. Damla Kafa Kıran. <laughs> Ne güzel bir soyad. Kafa Kıran. Ee, olmazsa olmaz beş favori makyaj ürününüz nedir? Rimel, concealer, e, ruj, nude, nude rujlarım var. Onlardan vazgeçemem. beş demişti değil mi? Allık. Sarışın olduğunca tabii allıksız olmuyor. Kalem. Göz kalemi. İrem Şentürk. Soru olarak kanala nasıl başladın? Çok merak ettiğim bir konu. Umarım cevaplarsan çok sevinirim. Tabii bu çok soruluyor. Başka soranlar da olmuş bunu. Ee, kanala aniden pat diye başladım. Dan diye başladım yani. Çok fazla YouTube videosu izliyordum ve hani ben de yaparım, tam bana göre bir şeymiş dedim. Hatta çekiliş videosu ilk izlediğimde aa çekiliş süper fikir, ben sürekli yaparım falan deyip bu işe giriştim. Yani o gün bugündür yapıyorum. Gayet de mutluyum açıkçası. Sebahat Çelik, boy ve kilo merak ediyorum demiş. Boyum bir yetmiş diyebiliriz. Aslında bir altmış dokuz falan ama bir yetmiş diyebiliriz kabaca yuvarlarsak. Ee, kilom da sanırım kırk dokuz ya da ellidir ya. Yani çok fazla kilolu değilim. Ayça Uzun, İnternetten güvenerek alışveriş yaptığın sitelerin isimleri ne? Trendyol, çok fazla, çok sık alışveriş yaptığım bir site. Ee, başka nereden yapıyorum ben ya? Hani genellikle mağazaların online sitelerini kullanabiliyorum. Eğer mesela bir ürün mağazada bulamadıysam gidip online sitesini alabiliyorum. Stradivarius, Oysho, ım, başka N Y X, N Y X'in online'ından en son makyaj ürünleri aldım. Bunlar.
Semra Akçay demiş ki en sevdiğin kitap ve yazar hangisi? Şimdi öyle bir genelleme yapamam. Ee, görmüş olduğunuz üzere çok fazla kitap, e, seviyorum. Belli bir tarzım da yok. Aslında her türü okuyorum ama ben genellikle psikolojik, e, şeyleri çok seviyorum gerçekten. Hele ki yaşanmışsa falan acayip dikkatimi, ilgimi çekiyor. Bu filmde de böyle. E, o yüzden hani psikolojik gelişim şey kitaplarını okumayı çok seviyorum. Onun dışında yaşanmış şeyleri okumayı çok seviyorum. Pukka gibi mesela. O da yaşanmışlıklarını yazıyordu. Blogger'dı. O tarz şeyleri seviyorum yani ama belli böyle hani şu yazar benim yazarım diyebileceğim bir durum yok Harry Potter dışında. Tuğçe Acar, diksiyon dersi aldınız mı? Çok güzel konuştuğunuzu düşünüyorum. Bu yüzden bunu merak ettim demiş. Teşekkür ederim. Ee, ama doğru, diksiyon dersi almıştım. Yaklaşık bir dört sene önce mi beş sene önce mi ne, e, iki senelik bir tiyatro eğitimi aldım ben Ankara'da. O zaman tabii tiyatro eğitimi alırken diksiyon dersiniz zorunlu oluyor zaten. E, o zaman almıştım yani diksiyon dersi. Teşekkür ederim. Bu fark ediliyorsa ne mutlu bana. E, Sevda Önal, aa Sevda Önal şey, bu Sevda Önal senin sorunu burada cevaplamışım ben ama ismini yine okumuş olayım ki seni hatırlıyorum. Sen çekilişi kazanamadım diye üzülen kızsın. Yazdım böyle bir sürü üzgün surat koydun, hatırlıyorum seni. Üzülme üzülme, mutlaka çıkar bir gün. Sorunu cevaplamıyorum çünkü yorumun altına cevaplamışım uzun bir cevabı var diye. Eda Büşra demiş ki boş vakitlerinde ne yaparsın? Dışarı çıksan nerelere gidersin, gezersin? Boş vakitlerimde arkadaşlarımla buluşurum. E, genellikle yani onlarla buluşmadıysam tiyatroya giderim. Konserlere gitmeyi çok severim. Sinemayı çok severim. Onun dışında yani hani başka her türlü etkinlik olabilir. Yani bir sahne sanatları fark etmiyor yani. Bale gösterisi olabilir, bir opera bile olabilir. O tarz şeyleri çok seviyorum. Ee, kendime ayırırım bazen tamamen. Yani evde olurum, hiç dışarı çıkmam. Bir şeyler yaparım. Ee, evde film izlerim ya da dizi izlerim, hani o tarz. Ee, böyle alışverişe gidebilirim. Tek başıma alışveriş yapmayı çok seviyorum. Bunlar, çok uzatmayayım. Olabilir. Esra Güneş demiş ki bir hayalim var mı? Var. Ee, küçük bir butik mağaza açmayı çok hayal ediyorum mesela. Küçük bir butik mağaza açabilirim yani. Ee, çok hani böyle ileride. Ne bileyim, bilmiyorum. Keşke bir imkanım olsa. Aslında butik kafede de çok seviyorum ama o birazcık daha zor onu işletmek. Mağaza olabilir ama böyle şirin bir yerde, İstanbul'da değil. Eda Nur A. Soyadını bilmiyorum, yazmıyor. Demiş ki mesleğini isteyerek mi seçtin yoksa mecburen seçip daha sonra sevmeye mi başladın? Çok güzel bir soru. Ben aslında mütercim tercümanlık mezunuyum arkadaşlar. Aa, hiçbir şekilde öğretmen olmayı düşünmüyordum. Fakat e, iş ararken yani hani mezun olduktan hemen sonra çalışmaya başlamak istedim. Hani öyle bir sene bir durayım falan demedim ben. E, hemen başlamak istedim çalışmaya. Dolayısıyla e, böyle hani çok muallakta kaldım. Ama staj, stajımı çok iyi bir yerde yaptım Ankara'da. Anadolu Ajansı'nda yaptım.
Stajımı yapmadan önce diyordum ki ben masa başı bir işte çalışacağım, çeviri yapacağım sürekli, hatta kendi büromu açacağım diyordum. Stajımın ilk günü bundan vazgeçtim. Çünkü masa başı çalışmak kesinlikle bana göre değilmiş. O gün anladım yani. İlk gün anladım bunu. O yüzden staj gerçekten çok önemli. İnsan hani kendini daha iyi tanıyor, daha iyi anlıyor, daha iyi yöneliyor bir şeylere. Dolayısıyla iş ararken part-time olarak bir yerde e, öğretmenlik yapıyordum. Sonra acayip sevdim, kaldım derken formasyondu falandı filandı öğretmen oldum. Ee, Berra Özüsoy. İstediğin deli hayalin var mı? Korktuğun bir şey ya da. İstediğin deli hayalin derken anlamadım ya da yanlış mı yazmış acaba? Korktuğum bir şey, böceklerden hiç haz etmem. Büyük kelebeklerden acayip korkarım. Ee, çekişte katılıyorum. Evli misiniz? Gözde Yaşar. Hayır, evli değilim Gözde. Esra Dülber demiş ki siyah, sivilceler ve siyah noktalar için önerileriniz var mı? Bunu başka bir videoda <coughs> bir konu olarak işleyebilirim. O yüzden şu an cevaplamayayım. Ee, Serpilci Hayatlar. Eğer bir ülkeye seyahat imkanı olsa hangi ülkeyi seçerdin demiş. Ee, ukalalık gibi algılanmasını kesinlikle istemem ama çok fazla ülke gezdim. O yüzden hani gitmediğim yerlerden birini seçebilirdim belki. Roma'yı çok görmek istiyorum. Roma olabilirdi. Veya e, İtalya'ya detaylı bir şekilde İtalya'yı gezmedim. Venedik'e gittim ama e, onun dışında nereye gitmedim ben? Hindistan'ı çok merak ediyorum. Mısır'ı çok merak ediyorum mesela. E, Bangkok çok merak ettiğim yerlerden bir tanesi. Bunlar olabilir. Diğerlerini yani gezdim. Ee, Hazal Kusak, Hazel Kusak. Bayılarak tekrar tekrar okuduğunuz bir kitap var mı? Harry Potter serisi yani. Ee, başka bir öğretmen olmak istiyor muydunuz? Ha, en başta öğretmen olmak istiyor muydunuz? Yoksa başka bir meslek var mıydı aklınızda demiş Beyza Nur Tuncay. Çok güzel olmuşsunuz Büşra Hocam demiş. Teşekkür ederim. En çok istediğim meslek eczacılıktı benim. Ortaokulda ve lisedeyken ciddi anlamda eczacı olmayı çok istiyordum. Ta ki matematiğimin olmadığını gerçekten anlayana kadar. Yani asla bana göre değil. Ama hala şu anda bile deseler ki gel eczacı ol, matematikle değil İngilizceyle giriliyor. Direkt okurum yani. Bilmiyorum, çok sevdiğim bir meslek. Oo, çok uzun. Zehra Güler. Soru var mı burada? Ne demiş? Soruma gelecek olursam bir gün vardı ve gerçekten o gün o kadar mutluydum ki mutluluktan ağladım diyebileceğim bir gün yaşadın mı? Yaşadıysan buna sebep olan olay neydi? Merak ediyorum çok. O özel olmazsa cevaplarsan sevinirim. <laughs> Zehra, tabii ki de var böyle bir gün. Ee, sürpriz bir doğum günü hazırlamıştı arkadaşlarım bana. Be diyeceksiniz şimdi ama öyle bir şey değil. Yani şöyle, artık doğum günüm bitmişti. Saat böyle akşam on buçuk falandı ve gerçekten çok durgun geçmişti o gün. Böyle vasattı yani. Hiçbir şey yapmamıştık falan. Ee, iki kız arkadaşım var çok samimi olduğum. Onlar hani en iyi arkadaşlarım. Onlarla birlikteydik. İşte bir A V M'ye gittik. Starbucks'a falan gittik. Oturduk öyle.
E, artık hani gün bitti. Ben de onları evine bırakacaktım. Arkadaşım dedi ki gel biraz işte otururuz yukarıda falan. İyi hadi dedim. Diğer arkadaşımın da çok fazla tuvaleti gelmişti. E, o da dedi ki hani evine gideceğimiz gel biz de girersin falan. Böyle bir hani olay oldu. İçeri bir girdik işte bütün diğer arkadaşlarım da gelmişler, oraya toplanmışlar. İşte annesi masa hazırlamış, pasta almışlar falan. O gün çok duygulanmıştım, çok ağlamıştım. Yani mutlu olmuştum gerçekten. Hiç beklemiyordum. Bu olabilir ya, bilmiyorum yani bu soru sorulunca aklıma ilk bu geldi arkadaşlar. Hicran Kaya, kitaplık düzeniyle ilgili dikkat ettiğin detay nedir? Güzel bir soru. Ee, kategori kategori ayırıyorum genellikle. Yani mesela şurada e, Pukka serisi gibi olan kitaplar. Şurada daha çok e, hani çok okunanlar e, var. En üstte yine çok en çok satanlar var mesela. E, bu tarafta psikolojik e, gelişim kitapları, kişisel gelişim kitapları, psikolojik romanlar. Arzu Sayın demiş ki kitaplarla ilgili bir sorum olacak. Kişisel gelişim için okuduğunuz, beğendiğiniz kitap var mı? Aşkım Kapışmayı tavsiye edebilirim. Gerçekten başarılı bir yazar bence, yani işini iyi yapıyor. Rüya Yıldırım, sabahları hızlı hazırlanmak için ne yapıyorsunuz? <laughs> Çok güzel bir soru. Ee, hep geç kalıyorum her zaman. Ee, aslında bir, yani bir randevuya, işte bir düğüne, mesela bugün de önce ben gittim yani ev sahibi bile yoktu. Ee, bir doğum gününe, hani bir buluşmaya falan çok zamanında giderim. An, orada olurum ama okula ya her sabah mı geç kalınır? Geç kalıyorum ya yani okulda olmam gereken saatten bir beş on dakika önce gidiyorum. Tabii ki de dersten önce okulda oluyorum ama yani geç kalıyorum. Hızlı hazırlanmak için ne yapıyorum? Çok pratiğimdir. Yani Başak Burcu'nun vermiş olduğu bir şey herhalde. Hemen karar verip hemen hazırlanırım ama kıyafet için bir gece önceden mutlaka ne giyeceğimi ayarlarım. Yoksa o benim bayağı zamanımı alıyor olabilirim. Cemile Özkan demiş ki her videoda merak ettiğim şey arka plandaki bütün kitapları okudun mu? <laughs> Bu bana çok soruluyor. Tabii ki de hayır. Okumadığım kitaplar var içlerinde. Yeni aldığım, başlamadığım, başlayıp bitirmediğim, yarım kalan veya işte sağlık kitapları var. Onları hani arada açıp açıp okuyorum falan. E, öyle hani tamamen hepsini bitirmiş değilim yani. Öyle arada okumadığım kitaplar var. Meryem Alkan, çocukluğunuzla ilgili en çok özlediğiniz şey nedir? Ee, çok güzel bir soru. Ailem diyebilirim bu soruya ve geçebilirim. <laughs> Çok fazla detaya girmeyeyim. Ee, ben doksanlar çocuğu olduğum için sokakta oynamak diyebilirim. Çünkü şu anda sokakta oynayan çocuk yok. Hepsinin elinde iPad ve telefon var maalesef. Ee, hakikaten iğrenç bir manzara. Gerçekten çok sinir oluyorum. Çünkü biz acayip güzel oyun oynardık. Çok eğlenirdik oyun oynarken. Ee, ama mesela şu anda okulda telefonlarını okulda bırakmak zorundalar. Dolaba kilitleniyor. Bir onlar oyun oynarken bağırsak ve desek ki telefonlarınızı alabilirsiniz. Hepsi telefonlarını alır ve oturur oyun oynar. Yani bilmiyorum. Çok çok üzülüyorum. Yani şu anki nesile çok üzülüyorum. Gerçekten biz çok şanslıymışız. O yüzden çocukluğa ait, çocukluğuma ait ailemden sonra tabii ki de Yani o sokakta oynadığımız günler. Gizem Presley Jackson. Hayattaki en büyük hayalin nedir? İşte bir butik açmak olabilir ya. Ben bahsetmiş Esma Atıcı. En sevdiğim müzik ne, çok merak ediyorum. En sevdiğim müzik diye bir şey adlandıramam. Ee, Tarkan'ı çok seviyorum. Yani Tarkan fanıyım diyebiliriz. Çünkü doksanların e, megastarı. Hala star yani bence. Onun dışında her şeyi dinlerim. Yani e, öyle ağır heavy metal ya da işte şey dışında, rock dışında, ağır rock dışında her şeyi dinlerim. Yani Türk sanat müziği de çok severim. Klasik müzik de çok severim. Sormuş. Yunahina. Ee, bir başka başka bir ülkede yaşasaydın bu ülke hangisi olurdu? Tabii ki de Londra. Tabii ki de yani. Hiç sorgusuz sualsiz. Tuğçe Yılmaz. Başka bir meslek seçme şansın olsa bu ne olurdu? Eczacı demiştim demin. Ela, Aleyna Yıldırım. En sevdiğiniz tarih kitabı. Tarih kitabı Aleyna. Hiç sevmem tarih. Üzgünüm. Hiç sevmem. Berna Uzun. Yıldızlı ışıklı şeyi merak ediyorum. Şunu soruyor. Fiyat ve nereden aldınız? Ben bunu Stradivarius'tan aldım. Stradivarius'un normalde bir kıyafet mağazası ama böyle bir standı var. Orada böyle hani H and M Home gibi işte ev şeyleri oluyor. Mumlar, defterler falan oluyor. Bunu oradan almıştım. elli dokuz doksandı. altmış yani. Saliha Keltepe. Nereden mezunsunuz? Bilkent Üniversitesi mezunuyum. Seda Güler en beğendiğim filmi sormuş. Dediğim gibi o film videosunda var. En sevdiğin renk ne demiş Zehra Özdemir. Hmm, siyah ve mavi olabilir. Eda Nur Selçuk en sevdiğin cilt bakım ürünü ne? Vichy'nin bir kremini kullanıyorum ben. Hem göz altına sürebiliyorsun hem yüzüne. Ondan çok memnunum. Ama aynı zamanda Yves Rocher'in vücut losyonları acayip seviyorum. Özlem Çağlar hayattaki olmazsa olmazın nedir? Hayattaki olmazsa olmazım arkadaşlarım. Yani ailem tabii ki ailemin dışında arkadaşlarım. Hümeyra Ulucan. Temizlik deliliği, düzen deliliği vesaire gibi bir takıntın veya bir tikin var mı? Temizlik deliliği, yani öyle bir te- şeyim yok. Hani Başak Burcu olmama rağmen öyle ano-, manyak boyutta titiz değilim. Sadece de evin, evin, e, dağınık, mesela ev dağınık olduğunda, e, temizleyen işte abla ge- geliyor bazen. Hani o gelmeden önce mesela ev çok dağılıyor. O zaman mesela eve gelmek istemiyorum çok ilginç bir şekilde. Hani böyle yemeği falan dışarıda yiyip sadece yatmaya eve <laughs> gelmek istiyorum falan. Hani o kadar böyle ev dağınık olunca evde durmak istemiyorum hiç. Hani o olabilir. Tiki, tik olarak da bir tikim var mı benim? Yok ya. Yani. Ee, Beyza Akyüz ilk abonelerdenmiş, söylemek istemiş. Yaptığın en çılgın şey neydi diyor.
Yaptığım en çılgın şey. Çok iyi bir soru ama ben birazcık çılgın bir insan olduğum için çok fazla çılgın şey yapmışımdır. Hani böyle bir şey sorulunca, e, ne gelebilir? Bilmiyorum ya. Kimdi bu? Beyza. Özür dilerim. Bunu şu an cevaplayamayacağım. Ee, bu ne? Formunu korumak için yaptığın şeyler var mı? Hep böyle zayıf mıydın? Duygu Başdemir. Evet, hep böyle zayıftım. Çünkü annem çok zayıftı. Genetik zannedersem. Biz abla kardeş zannediyorlardı hep. E, formumu korumak için de yani sağlıklı besleniyorum arkadaşlar açıkçası. Yani yağlı şey yiyemiyorum ya. Eğitim hayatınızdan bahseder misiniz demiş Sinem Kılınç. E, yani ortaokul, şey ilkokul ve ortaokulu özel ok- okulda okudum. Özel kolejde. Liseyi Anadolu Lisesi'nde okudum. Üniversiteyi de Bilkent Üniversitesi'nde okudum. Ee, Özlem Karataş, en sevdiğin şarkı, film ve parfüm hangisi demiş. Parfüm Gucci, e, in, neydi ya? Gucci. Aa, daha şimdi şu an üstünde olan parfümün adını unuttum. Gucci'nin Gucci Guilty. E, film Harry Potter serisini söyleyebilirim ama film videomda hepsi var. En sevdiğin şarkı dersen de yani öyle bir hani yok yani, her şeyi sev-, sevdiysem ben onu sa-, dinlerim sürekli yani, öyle bu diyemem hani. Fat-, Fatıma İbrahimli. E, dipte olduğunuzda psikolojik olarak nasıl çıkıyorsunuz? E, dua ederek, yani çok şükrederek ve dua ederek. Dua insanı çok, e, ferahlatan ve aydınlatan bir şey olduğunu düşünüyorum. Dua ederek, bol bol dua ederek ve çok çok şükrederek. Çünkü malum yani hayatımızdaki, e, durumdan çok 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 daha kötü veya farklı durumda olan insanlar var. O yüzden her zaman şükretmeliyiz. E, böyle bunu yapıyorum. Hüma Torun, hayatta tekrar o ana dönmek istediğin, e, an var mı demiş. Evet, çocukluğum demiştim. Çocukken oynadığım, sokakta oynadığım anlara dönmek çok isterim. İrem Aksan, şimdi işim, işte şimdi işim bitti dediğin bir an oldu mu? Yani evet. Şimdi güzel bir soru. Ee, yani bu sorunun hem iyi bir cevabı var hem de biraz acıklı bir cevabı var. Acıklı olan önce söyleyeyim. Ee, annemi kaybettiğimde, annem vefat ettiğinde işte şimdi bittim diye düşünmüştüm gerçekten. Çünkü on yedi yaşındaydım. Ee, çok kötü bir süreçti ve dönemdi. Onun dışında işte şimdi bitti dediğim an Bilkent Üniversitesi'nde hazırlık okuduktan sonra bir sınava giriyorsunuz. İki günlük bir sınav. Speaking, writing, e, listening ve reading yapıyorsunuz İngilizce. Bu sınavı geçemezseniz, sınavın geçme notu yetmiş beş. Sınavı geçemezseniz, e, hazırlıktan bölüme atlayamıyorsunuz. Çünkü okul sizi atıyor.
E, bu kadar önemli bir sınav. E, ben de işte çok stres yapmıştım bu sınava girerken. İngilizce mezun olmama rağmen çok stres yapmıştım. Hatta kursa falan gitmiştim o derece yani. Ve çok çok samimi oldum. Hala görüştüm ve çok sevdiğim bir arkadaşım, dostum Burak'la birlikte girmiştik. Bana sonucu arayıp o söyledi. Telefonu açtım. Efendim dedim. Ya bebişim dedi, kalmışsın dedi, yetmişle dedi. Ama o an gerçekten hani böyle film yani, hani böyle üniversiteyi kazandığım anı öğrendiğim sahne, üniversiteye geldiğim an, işte kapıdan girdiğim ilk gün, yurda yerleşmem, hazırlık, çalışmalarım falan filan böyle hepsi zıt dedi geçti böyle. Banka yığıldım. Ay inanmıyorum dedim. Babam orada hemen kızım ha, sağlık olsun falan diyor. Burak oradan şaka diye bir bağırdı. <laughs> Yani gerçekten Allah belanı versin dedim. <laughs> Gerçekten çok o an işte bittim dedim yani. Çünkü hakikaten çok şeydi ve bu şakayı nasıl yaptı bilmiyorum yani. Ama hala olsa hala yapar, o kadar da rahattır yani. Çok severim. Hayatını tek bir şey yiyerek geçirmek zorunda olsaydım bunun ne olmasını isterdin demiş Sena Kaleli. Salata. Yani böyle avokadolu, marullu, kırmızı lahanalı falan. Çok severim. Özlem Keskin demiş ki hayatta hiç tahammül edemediğin şey nedir? Hayatta hiç tahammül edemediğim şey trafikte sol şeritten kırkla yirmi ile giden insanlar ki bunu genellikle bayanlar yapıyor. Ya arkadaşım o yol akıyor. E beş, E beş koca dört şerit neredeyse yol yani. Sen altında üstelik Range Rover Jeep'le ya da Mercedes bir arabayla ya da B M W bir arabayla ya da Audi, Audi bir arabayla yirmi ile kırkla gidiyorsun. Sol şeritten arkayı kapatıyorsun. O arabanın zaten yaptığı hız seksen en düşük yani. Ay <coughs> deli oluyorum onlara. Gerçekten tahammül edemiyorum yani onlara. Bir de derste, okulda, sınıfta tahammül edemediğim şeyler. Bir, şöyle bir öğrenci modeli. Sınav kağıtları veriliyor. Arkadaşlar sınav kağıtlarında şu, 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 şu sorular, şunlar, şunlar demek, şu, şu demek. Burada bunu yapacaksınız, burada bunu yapacaksınız. Açıklıyorsunuz. Siz bunu hiç açıklamamışsınız gibi kağıtlar dağıtıldıktan bir dakika sonra ve şöyle bir cümle kuruyorum. Diyorum ki lütfen sınav esnasında soru sormayın bu konu hakkında. Beni iyi dinleyin. Ben sanki öyle bir şey dememişim. Bir dakika geçiyor aradan. Birisi parmak kaldırıyor. Öğretmenim ikinci aşamada ne yapıyoruz? Ne diyeyim şimdi? Ne söylememi bekliyorsunuz? Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Ee, soru cevap videosunun ikincisi mutlaka gelecek. Zaten bin abone çekilişi yapacağım için e, o da muhtemelen en kısa zamanda olacağı için ikisini belki de aynı anda yaparım diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınıza da tek tek teşekkür ederim. Geri kalanları da tek tek aynı şekilde isimlerini okuyarak e, cevaplayacağım. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın.